Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu falımız Başak Burcu'na özel olacak. Burcunuz veya da yükseleniniz Başaksa bu falı izleyebilirsiniz. Kasım ayı kahve falıdır bu arkadaşlar. O şekilde niyetlendim. Sizler de lütfen Kasım ayı olarak alın ve kabul edin. E, bu arada Kasım ayı tarot açılımlarını da yaptım bütün burçların. Bitiş ekranında Başak Burcu'nun Kasım ayı kahve pardon tarot falını da paylaşıyor olacağım. Burcunuzun tarot falını izlemediyseniz onu da izlemeyi unutmayın. Burçlara özel ve izleyene özel kahve ve tarot falı yorumluyorum sizler için. Sizler de lütfen videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca videomu beğenirseniz videonun sonunda beğeni ve yorumlarınızla desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Bu hatırlatmalarımı yaptıktan sonra şöyle sizleri daha fazla bekletmeyeyim ve hemen fincanınızı açalım. Ve bakalım Başakları neler bekliyor. Evet. Şöyle fincanınızın içini mümkün olduğunca size de göstereceğim. Ve gördünüz sanıyorum ne kadar dışarı atmak isteseniz de tekrar içinizde kalan, tekrar gelen bir sıkıntıdan bahsediyorum. Yani daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Bir sıkıntı var. Bu sıkıntıyı siz dönem dönem içinizden atsanız da, üstesinden gelseniz de bir şekilde tekrar kendini hatırlatıyor. Bilmiyorum yani böyle bir şey tekrar yoklayabilir diyor aslında, bundan bahsediyor. Yalnız çok aydınlık bir tanışma görüyorum arkadaşlar. Bir tokalaşma var. Sanki altı kişi falan gibi duruyor burada. Bir grup. Yani tokalaşma dediğim şu aslında. Evinize yatılı bir misafir gelebilir. Siz bir yere o şekilde gidebilirsiniz. Ya da e, birileriyle böyle bir ortamda bulunacak olabilirsiniz. Ama o kadar aydınlık çıkmış ki Kasım'ın ilk iki haftası böyle bir durum olabilir. Bunu gösteriyor burada. Evet. Şöyle anlatacağım. Sizin karar vermeniz gereken yerde başkasının sizin adınıza karar vermesine izin verdiğiniz için çok pişmansınız. Yani keşke kontrolü ona bırakmasaydım. Keşke istediğimi yapsaydım. Keşke e, işte ona güvenmeseydim gibi gibi. Hani böyle bir pişmanlığı çok net hissedebilirsiniz arkadaşlar Kasım ayında. Belki bundan sonrası için bir şeyleri değiştirebilirsiniz. Olmuş bitmiş şeylere evet çare yok maalesef. Olmuş artık yapacak bir şey yok ama bundan sonrası için siz bir şeyleri değiştirebilirsiniz. Bundan bahsediyor. Bir de çevrenize karşı çok fazla, yani şöyle anlatayım şimdi, Başak Burcu normalde de öyledir. Zaten gözlemcidir. Zaten insanların niyetlerini herkesten önce anlar ama burada bir ayna tutuşunuz var. Ama ayna buğulu. Yani e, diyorsunuz ki o kadar ikiyüzlü insan varmış ki, o kadar düşündüğümden farklılarmış ki gerçek yüzünü hala bulamadım dediğiniz. Yani diyor ki kafanızı karıştıran çok fazla insan olacak sizin Kasım ayında. Böyle biri olduğunu düşünüyordum ama galiba daha başka birisi. Ama amacı ne anlayamadım gibi gibi e, kafanızı bu tarz şeyler karıştırabilir diyeyim.
İyi niyetiniz suistimal edilmiş ve her defasında bu böyle olmuş arkadaşlar. Biraz öfkelisiniz bu yüzden. İyilik yapıp kötülük bulmak gibi böyle bir şeyler olabilir. Ya da şimdi iyiliği karşılık yapmak, almak için yapmayız ama en azından karşılığında da bir şey beklentimiz vardır. Yani sonuçta ben sana iyilik yaptıysam sen de bana kötülük yapmayacaksın. İşte burada bunu göremediğinizi görüyorum arkadaşlar. Bundan dolayı biraz öfkeli olabilirsiniz açıkçası. Evet, dişlerinizi sıktığınızı görüyorum. Yani dişlerinizi sıkıyor olmanız bir şeylere tahammül ettiğinizi gösterir arkadaşlar. Ayrıca gerçek anlamda diş sıkma problemleriniz varsa da lütfen altında yatan e, psikolojik sebeplere bir göz atın derim. Yani o diş sıkma dediğimiz rahatsızlık gerçekten fiziksel bir e, şeyiniz yoksa kesinlikle psikolojik nedeni vardır. Yani stres, içine atma, bir şeyleri ifade edememe, söyleyememe, öfke problemleri gibi gibi. Yani bunun faldaki anlamı da bu ve gerçek anlamda diş sıkma yaşıyorsanız da altında bu tarz sebepler var. O yüzden içinize atmayın, göstermek istediğiniz öfkeyi o an çıkartın diyor. Bir şeylere katlanıyorsunuz gibi çünkü. Bir karamsarlık çökmüş üstünüze arkadaşlar. Negatif bir gelişme olabilir. Yani şöyle anlatayım. Şimdi burada bazen bir gün dinlenmek, sadece oturup ağlamak, bunları yaşamanız lazım. Ertesi gün yeniden güçlenerek ayağa kalkmanız için bir gün üzülmeniz gerekiyordur belki arkadaşlar. Belki uzun zamandır kendinizi tutuyorsunuz. Bu da olabilir. Bazen aylarca, belki yıl olmuştur, hiç ağlamıyorsunuz. Hiçbir şeye kafa, yani kafanızı taktıysanız bile geçiyor gidiyor, bazen umursamıyormuşuz gibi yapıyoruz. İşte burada o kadar uzun zamandır bunu yapıyorsun ki diyor. Ee, birazcık evet böyle bir gün geçirebilirsiniz. Yani bir gün boyunca her şeye oturdum, ağladım, çok mahvoldum, kötü bir gündü ama ertesi gün öyle bir güçlenen, güçlenirsiniz ki arkadaşlar. Öyle bir bakış açınız değişir ki aynen buna benzer bir şey yaşayacaksınız diyor. O yüzden yaşadığınızda lütfen kötü bir şeymiş gibi almayın. Çünkü bu sizi geliştirecek bir şey gibi görünüyor. Evet, bir kişiyle karşılıklı bir kutlama. Yani şöyle anlatayım. İkiniz de bayrak sallıyorsunuz karşılıklı. Hani arkadaşınızla beraber bir sınava girmişsiniz, ikiniz de kazanmışsınız gibi. Anlatabiliyor muyum? Yani diyor ki Kasım ayında resmen bir kişiyle beraber mücadele ettiğiniz ortak bir amaç için veya benzer bir e, hedefte ikinizin de bayrak sallaması, yani ikinizin de bir şeyleri kazanması, e, kazanım elde etmesi söz konusu. Kasım'ın üçüncü haftası gibi daha olası arkadaşlar. Ama net bir tarih çıkmadığı için Kasım ayı sonuna varmadan böyle bir şey olacağını söylüyor. Evet.
Sanki bir eğitim alıyor gibisiniz burada. Şimdi gerçek anlamda bir kursa vesaire başlamadıysanız eğer arkadaşlar bir takım araştırmalara da kendinizi kendi çabanızla girecek olabilirsiniz diyeyim. Yani çünkü burada bir şey var. Sanki birisi size ders veriyor gibi. Ya gerçekten böyle işte olabilir YouTube'dan, Google'dan böyle eğitimle ilgili bir şeyler izliyor olabilirsiniz. Bir konuda kendinizi geliştirmek için devamlı o konuda kitaplar okuyor olabilirsiniz ya da hakikaten bir kursa başlayacaksınız. Bu üçünden biri arkadaşlar. Bunun gibi bir durum. Evet. Büyük bir kısmet var arkadaşlar ama löp diye çıkıyor ortaya. Yani diyor ki sen özellikle parayla ilgili konulardan, para ya da iş, ikisinden biri, böyle kara kara düşünürken ne yapacağız, ne edeceğiz, niye böyle oldu gibi karamsar bir şekilde düşünürken bir anda karşına kocaman bir fırsat çıkacak. Bu fırsatın kocaman olması, yani bu fırsatı değerlendirdiğiniz anda olayların gidişatının farklı bir şekilde yol alacağını, yani aslında para konusunda şanslı olacağınızı, kariyer, para, eğitim gibi konularda şanslı olacağınızı söylüyor. Şimdi şöyle diyeyim sevgili Başaklar, sizin kendinize ait bir düşünceniz vardır ve kolay kolay değişikliğe gitmek istemezsiniz. Ama bazı şeylerin değişmesi gerekiyor. Sizi geliştirecek olan bir durum bu. O yüzden lütfen Kasım ayında kendinizi biraz daha gelişme ve değişime açın. Gelişim demem belki doğru değil, geliştirmiyor değilsiniz ama rutinleriniz, alışkanlıklarınız e, değişmiyor çok fazla. Hani düzeniniz bozulduğunda çok öfkeleniyorsunuz, kaygılanıyorsunuz ve sinirleniyorsunuz. Ama diyor ki bu aslında güzel bir şey. Bazen ortaya bir sorun çıktığında ya da beklenti, beklediğimiz gibi gelişmediğinde bazı şeyler zihnimiz daha aktif çalışıyor. İşte o yüzden burada bazı değişmesi gereken şeyler var. Lütfen biraz daha toleranslı olun diyor. Çünkü bir değişim şart gibi görünüyor bu konuyla alakalı. Her neyse bu konu bilmiyorum. Bir de kısa kısa yollarınız var arkadaşlar. Ee, seyahat konuları gündeme gelebilir Kasım ayı boyunca. Şimdi Kasım ayında seyahat edeceksiniz demiyorum ama planlanacak olan seyahatler olabilir. Ee, çünkü yol mevzuları var gündeminizde. Bunu göstermiş son olarak ve şöyle tabağınıza geçiyorum. Evet, bakalım tabakta neler çıkacak. Evet. Sanki paylaşılamıyorsunuz arkadaşlar. Sizinle yüz yüze görüşmek, buluşmak isteyen çok fazla kişi olacak. Hatta birbiriyle çakışan tarihlerde. Yani e, mesela siz cumartesiye bir plan yaptınız. Birisi size görüşelim dedi. Tamam dediniz. Başka bir kişinin daha arayıp hadi o gün buluşalım demesi gibi. Yani bir yoğunluk görünüyor. İnsan ilişkilerinde çok fazla hareketli ve yoğun geçecek bir dönem olabilir. Bunu gösteriyor.
Ve çok haber alacağınız bir dönem. E siz isteseniz de istemeseniz de çevrenizden çok fazla gelişme var. Sanki çok hızlı ilerliyor bir şeyler. Yani sizin hayatınızdan ziyade yakın çevreniz, mesela aileniz, iş arkadaşlarınız gibi gibi bu tarz kişilerin hayatında daha çok e, hızlı gelişmeler var. Sanki bunların haberleri daha çok gelecek gibi görünüyor. Size bir sorumluluk yüklenilmek istenilecek. Kabul etmemeniz daha iyi gibi. Tabii ki siz bilirsiniz ama üstünüze yapışabilir. Bundan bahsediyor. Yani rica minnet bir şekilde size söylenip de ya şu kişi bugün işe gelmeyecekmiş, bunu sen yapsan olur mu? Şimdi bunun karşısında evet dersiniz ve ondan sonra o işin hep size yapışması gibi, sen biliyorsun, sen yapmıştın gibi her defasında size gelinmesi gibi çok uyanık olmalısınız. Onu söyleyeyim. Mükemmelliyetçiliği bıraksanız çok rahatlayacaksınız arkadaşlar. Yani zaten sizin yaptığınız her şey emsallerinden çok daha iyi. Buna rağmen siz beğenmiyorsunuz kendi yaptıklarınızı sanki. Yani yaptım ama bu olmadı mı acaba? Bakın bunu her alanda yaşıyorsunuz sanki. En basitiyle sosyal medyada bakın, gönderi bile değil belki story attınız, hikaye attınız. Ay yok ya, kötü mü çıktı, bu saçma mı oldu, bunu paylaşmasa mıydım? Sanki herkes çok mükemmel şeyler paylaşıyormuş gibi. Sizin e, yaptığınız şey mükemmel olma, güzel olmasa ne olur ki? Bir kere attığınız geçti, bundan sonrakiler daha güzel olur. Hani bunun gibi çok fazla kafaya taktığınızı, incelediğinizi söylüyor falınız. Evet. Evet, hane içinde sanki bir sıkıntı kalkacak da bir türlü kalkamamış. Yani şu var. Şöyle anlatayım. Misal maddi sıkıntı yaşıyorsanız şuradan para gelecek. Bu para gelirse biz rahatlayacağız ailecek. O paranın duyumu var. Geleceği belli ama bir türlü gelmediği için o sıkıntı kalkamıyor gibi. Pardon arkadaşlar, çarptım. Bundan bahsediyor. Ama merak etmeyin, biraz ertelemeli olabilir. Belki Kasım ayında bekliyorsunuz. Biraz aralığa kayabilir ama gelecek arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Ya gelecek derken paradan bahsetmiyorum tabii ki. Neyse bu konu olacak. Ben örnek olarak onu verdiğim için o konu üzerinden gittim. Bunun gibi bir durum. Ve diyor ki kendinizi çok daha rahat ifade edeceğiniz bir dönem. Yani yanlış anlaşılmaların mümkün olduğunca az olacağı, ne hissettiğinizi, ne düşündüğünüzü, ne yani ağzınızdan çıkan kelime hiç yani yanlış anlaşılmaya müsait değil, onu söyleyeyim. Birileri buna rağmen yanlış anlıyorsa bilin ki bilerek ve isteyerek yanlış anlıyordur. O yüzden üzerinize alınmayın. Öyle diyeyim yani.
Ve sevinç gözyaşlarınız çıkmış. Ama şöyle anlatayım. Sizin özellikle ailede mi var böyle birilerinden beklediğiniz bir şey? Yani misal veriyorum. Anne olduğunuzu düşünelim. Oğlumun evlilik kararı, bebek bebeğinin olmasını istiyorum gibi. Mesela bu tarz şeyleri mi duyup seviniyorsunuz acaba? Sanki daha çok bu tarz durumlar gibi. E, bu dediğim gibi bir örnektir ama e, böyle çok birincil yakınlarınızla alakalı beklediğiniz bir şeyler var. Bunların gerçekleşmesiyle sevinç gözyaşı dökeceğinizi söylüyor ve üç haftadan bahsetmiş. üç hafta gibi bir süreç. Evet. Boks eldiveni çıkmış burada. Kendinizi bir savaşa hazırlar gibi hazırlıyorsunuz arkadaşlar. Yani diyor ki bazı konularda gözünüz açılmış, tecrübelenmişsiniz ve diyorsunuz ki her an bana karşı bu tarz bir suçlama, üstüme gelinme, laf söylenilme durumu olabilir. Ben kendimi hazırlıyorum. Böyle bir hazırlıklı olacağınız bir dönem olacağını söylüyor. Bir de şöyle anlatayım. Kasım sonları gibi özellikle sizin bir yerlerde namınız yürüyecek arkadaşlar. Yani şöhretten bahsediyor ama tabii ki bu sahneye çıkıp da ünlü olacaksınız anlamında bir şey değil. Bir yerlerde konuşulmaya başlayacaksınız ama güzel anlamda. Yani işteki başarınız yöneticilerinizin dikkatini çekip bütün iş ortamında gözlerin size dikilmesi. Veya normal şartlarda bir şey olur. İlla bir başarı olmak zorunda değil. Yakın çevrenizin, akrabalarınızın sizden bahsetmesi, konuşması gibi. Yani bir yerlerde e, hayranlıkla bahsedilecek ve konuşulacak, dikkat çekeceksiniz ve tanınacaksınız. Bundan bahsediyor diyeyim. Ve Kasım ayında şöyle diyeyim, doğrudan size bir kısmet gelmeyecek ama bir kısmetin haberi gelecek. Çökmüş bir deve var arkadaşlar. Yani bir mirasın geleceği misal veriyorum. Kasım ayında haberi gelecek. Şöyle şöyle bir yerden miras gelecekmiş gibi ve siz onu beklemeye başlayacaksınız gibi düşünebilirsiniz. Arkadaşlar bir ön haber gibi düşünün. E, tam olarak neticeyi yansıtmasa da böyle bir duruma gösteriyor. Ve bir de Başaklar, sağlıkla ilgili size en çok uyarmak istediğim nokta dişleriniz. Dişler konusunda acaba ihmalkar mı davranıyorsunuz, yoksa dişçiye gitmeyi mi sevmiyorsunuz, yoksa nedir yani mevzu bilmiyorum ama e, daha önce de yaptırdığınız halde devamlı kendini hatırlatan işlemler olabilir. Mesela sürekli gidiyorum dolgu yaptırıyorum ama dolgum düşüyor, yine ağrımaya başladı gibi problemler Kasım ayında ortaya çıkabilir. Çünkü dişlerden bahsediyor burada arkadaşlar. Dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Evet sevgili Başaklar, bu falımız size özeldi. Beğendiyseniz lütfen beğeni ve yorumlarınızı desteklemeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.